Herkese selaam, ben Onur. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şehir oyunuyla karşınızdayım. Oyunun ismi Ankara Büyükşehir Belediyesi. Çok güzel bir oyun. Ben biraz oynadım. Şöyle göstereyim paramı da. Ay abi, param harcadım ya. Şu jipi aldım 35 bine. Çok az bir miktar param kaldı. Neyse biraz Ankara sokaklarında gezelim. Tabi maskemizi takalım. Ceza yemeyelim şimdi. Maskemizi takalım. Dur şuradan takayım. O da galiba maske stoğu tükenmiş. Tamam. Şöyle el frenini kapatayım. Tamam. Şimdi nereye gidelim bir bakalım ya. Ankara'da gezelim. Bence şöyle bir gidelim. Ankara'lar, oralar biraz olaylı yerler ya. Orada biraz olaylar dönüyor. O yüzden oralara pek gitmeyeceğim. Vurulmamak için yani, kendi sağlığım için. Allah! Allah! Kaza yaptık biraz. Neyse ya, araba sağlam ya, bir şey olmaz arabaya ya. Neyse o da geçeyim. Boyum yetmiyor. <laughs> Ne yazıyor? Adalet Bakanlığı Ankara Kapalı Cezaevi İnfaz Kurumu. İyi. Burada yol levhaları var. Posta şeymiş. Galiba orası ev ya. Malikane gibi bir şey. Neyse pek girmeyelim milletin özel mülkiyetine. Sonra polisler de bizi tutuklamasın. Araba çekmiyor. Hocam araba çekmiyor. <laughs> O kadar jip dedik. Araba çekmiyor hocam. Hocam bu galiba şöyle bir yapalım. Ani manevra. Şuraya bir gidelim ya, merak ettim.
Hemen acemi şoförlüğümle. Bu arada kötü sürebilirim aracı. Oo, burada bir ev var. Oo. 1,5 milyon TL. Oha. Dur bir bakmak istiyorum, şöyle bakalım. Arabamız gitmez, tamam. 1,5 milyon TL o. Parayı vermeden giremiyoruz galiba. Anahtarı lazım. 1,5 milyon TL. Oo abi. Dur şunu. Neyse ya, biraz dağlık alandan gidelim mi? Yok, kalsın. Dümdüz yolumuzdan gidelim bence. Şu cezaevi infaz kurumuna bakalım da. Süremiyorum ya, çok zor. <laughs> Ehliyetim de yok. Biliyorsunuz mu? Kaçak sürüyorum. Giriş yasak. Evet, bu da böyle. Yayan girelim mi bakalım. Ne var ne yok. Bu da karşılıyorlar galiba. Oo, açılmıyor da ha. Sadece galiba gardiyanlar açabiliyor. Ya da jandarma. Jandarma cezaevi. Burada bayağı hapishane şeyi dönüyordur ya rolü. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.